Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu tarafından hakkında suç duyurusunda bulunulan ekonomist Selçuk Geçer'den çok konuşulacak yeni bir dolar tahmini geldi. Dolar Türk lirasında yaşanan karmaşa sürüyor. 20 Aralık gecesi sert düşüş yaşayan dolar kuru tekrar toparlanma sürecine girmişti. Geçtiğimiz gün akşam saatlerinde 13.8 seviyesinden hacimsiz işlemlerle 13.9'a kadar geriledikten sonra bu sabah güne yeniden 13.65'in üzerine yükselen dolar kuru yatırımcısını düşündürüyor. Piyasalarda yaşanan dengesizlik sonrası yatırımcılar ekonomistlerin tahminlerine odaklandı. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu geçtiğimiz günlerde bir bankanın itibarını kırabilecek veya şöhretine ya da servetine zarar verebilecek bir hususa kasten sebep olunamaz ya da bu yolla asılsız haber yayılamaz maddesine aykırılıktan ekonomist Selçuk Geçer hakkında suç duyurusunda bulunmuştu. Selçuk Geçer'den yeni dolar tahmini geldi. Dolar kuruna ilişkin paylaşımlarını sürdüren ekonomist Selçuk Geçer, dolar ne olacak sorusunu soran vatandaşlara yanıt olarak, dolar Türk lirası ne olacak diyenlere 18'de görüşürüz ifadelerini kullandı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.